Beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada, yukarıda, orada, burada, şurada çıkan bütün kartları tıklamayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Bana like atın, ben de para kazanayım. Hadi bay bay, görüşürüz.
I got supplies.
Ne oldu lan?
Bir dakika dur. Dur. Ufak bir sorun var. Win alacağız. Alacağız değil mi arkadaşlar? Bak bugün bana yine geldiler. Bana böyle geldikleri günde o az 10 kademe oldu.
Birader istiyorsan 10 maç oynayalım, 10 bin alalım.
Bu şerifin şöyle bir oynatım ha. Şöyle şöyle.
Oo, 19 kilo. Güzel maçtı ha.
Oğlum oynayamıyorum da lan. Koltuk kayıyor ya.
19, 27, 31 kaç?
Güzel. İşte ama burada şey, Baran bütün killerimi çaldığı için birazcık az bileş olmuş olabilir. Baran. Şimdi efendime bir adet M516'm var arkadaşlar. Ölecek, izleyin.
Onu tekerleği patlatmış için.
Oğlum elime balgam geldi, Allah kahretmesin ya. Nişasta sürdüm, şu an hamur gibi oldu. Bota pik açan Fatih.
Açılı al. Fatih abi al abi.
Açılı boş ver, yürüsün. O çok oturdu evde. Ha şey, sen Baran ta bak bu maç var ya, tam böyle videoluk bir kıvamda oynadım.
Efendim.
Videoluk bir kıvamda oynadığım için sizler de videoluk bir kıvamda oynayıp. Hayır hayır hayır. Red Zone seni çok seviyorum.
Öleceğiz abi.
Red Zone seni çok seviyorum. Red Zone. Bence var ya Baran'ı vuracak, baksana.
İnşallah düşmez.
O piti piti karameli sepeti.
Düşmez abi.
Red Zone kimi seçmeli?
Red zone.
Siktir lan götü boklu Red Zone, senden korkan kim? Devam ki. Abi Arabik taktiği yapıp köprüden
Bana vermeyin abi, can basacağım.
Ben de
en son gidek mi? Ben size basacağım o zaman. Kabul mü gençler? Oğlum bu alan bir daha
Excellent work.
<laughs> Yallah habibi yallah yallah lobi yallah. Yallah taala yallah.
Gördüm.
Önümüzde. Ama çok tram var. Dur burada, dur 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 dur. Lan bayıl.
Oh be.
Nice.
Abi nasıl bir eğim kaçtı orada? Oğlum sonunda var ya M200'e çok deli şeyler yaptım lan. Ay. Fatih ne oluyor, kendine gel Fatih. Ben diyorum PUBG ya bu M200'ü bana yasaklasınlar yani. Hayvan gibi oluyorum, ne yapayım abi? Ama bağırmadım.
Vallahi bana da helal olsun ha. Fatih hasarıma bakar mısın?
<laughs> Bakayım bir kanka. Oh kademe daha aldık. Oh be. Sonunda güzel bir win aldık.
Allah için hasarıma bak, Allah için.
Oh chill. Bir dakika. <laughs> 27-30. Tamam bunlar lobiye döndü. Sakin ol. Şşt, pişt. Sinirlerine hakim ol.
Baran hızını alamadım.
Abi ben M516'ya geçeceğim bu kodun. Adam var.
Lan
Çık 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 çık.
Lan lan lan.
Çık çık çık. Bana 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 bana. Gel. Dur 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 dur. 10 kişi daha var. Canı az. 2, hedef 12 KD. Ya benim salaklığım ya. Benim salaklığım, adam diğeri oradan pikledi. Onu nasıl hesaplayamadım ya. Keşke AVM atsaydım. Bilerek öldü. Yemin ediyorum bilerek ölmek gibi bir şey oldu bu. Resmen oraya var ya bir bomba geçirseydim. Gerçi adamlar kaçardı. Arkadaşlar bundan sonra Fury abimler gibi karizmatik olmaya karar verdim. Her yayın böyle saçıma fön mön çekeceğim. Her gün böyle baby face gireceğim yayına. Yarın sakallarımı falan keseceğim abi. Bundan sonra mini Fury takımını kuracağım. Engine sen benim senden flexible olmaz. Senden Serkan abim olur. Baran'ı da flexible yapacağım. Baran sen benim... Baba bak adamlar takım oyununu çözmüş. Ne güzel. Mesela var ya ben bugün hiç kill alamadım vallahi. Taha ile Musa yamyam gibi kilo oynuyor.
Vallahi ben sprey kesiyorum sabahtan beri.
Adam var sağda galiba.
Enemies ahead!
Yapış abi yapış, elinde M200 var, eritiriz. Tamam bu kadar. Nereden attı biz? O tepe mi attı? Gördüm tepe. Bende.
Canını azaltıyorum.
Enemies ahead!
Bak bana, bak bana. Arabaya. Raşla raşla.
Vur la bir ES bir body yedi.
Raşla raşla kanka raşla.
Bir ES bir body yedi benden.
Geri. Raşla. Hadi be AVM varmış, gel gel.
Of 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 of.
Başla.
Bir an daha atın önümüze de. Tam önüme şuraya.
Enemies ahead!
Atsana Fatih.
Kıracaklar bunu. Abi ne?
Ya şunu 100 kere dedim. <laughs> Neyse. Ben bunları var ya tokat manyağı yapacağım şimdi. Taktiğimi bozdular bak, rezil oldum millete. Bunun bedelini ödeteceğim ben onlara. <laughs> Lan ne güzel altı sprey atacaktım ya.
Sal bana kanka gel.
Bir dakika amcım da.
Burada Scar AKM falan var. Açılar var.
Bunu lootladınız. Siz var ya. Ulan Fatih. 100 kere diyorum şu Siirtli olduğunu her yerde belli etme. Bütün lootları dızlamışsın. Ha bana buz bir tane ki.
Rozhok Tepe'ye çıkalım mı?
Hadi hadi Rozok'a basacağız hadi.
I got supplies.
Ne oldu lan?
Bir dakika dur. Dur. Ufak bir sorun var. Ben bir lavaboya gidip geliyorum ya. Ya bu bir dakika.
Rondayı Fatih, Rondayı. Gir köşeye bir yere.
Ya İncin hep senin yüzünden ha. Beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada, yukarıda, orada, burada, şurada çıkan bütün kartlara tıklamayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Bana like atın, ben de para kazanayım. Hadi bay bay, görüşürüz.